Merhaba arkadaşlar. Bugün 50 abone özel çok mantıklı bir şarkı yazacağım. Size bir de onu göstereceğiz tabi. Oyundan sonra göreceksiniz. Şimdi mekanımıza geçelim ve şarkımızı söyleyelim. Şu an neredeyim diye soracaksınız birçoğunuz. Şu an tabi bu şarkının şu an fragmanı. Şarkıyı göstereceğim. Fragmanı söyleyeceğim. Maalesef şarkıyı söylemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çok mantıksızlık var. Mantıksızlık ayarına uymadığı için ben şarkı söylemek istiyorum ama şimdi değil. Her şey yeni bir zamanı var, vakti var. Mesela burada Harvard var mesela. Daha resimlerini göstereceğim bundan sonra. Burada siyah Harvard var. Turuncular, beyaz var. Burada arkada kesimisi var. Onu şu an şurada göstereyim. Resimlerini göstereceğim ben bunu. Yeşil Harvard var. Arkada kırmızı. Arada kırmızı etkisi yapmış ama var yani. Burada turuncu olabilir. Tam olarak şurada. Ondan sonra resimlere geçelim. Gelin. Resimlere geçelim. Gördüğünüz bu Kissy Missy'nin resmi. Çektiğimiz resim. Bu Hadvedi'nin resmi. Ondan sonra bu Hadvedi ile Kissy Missy'nin resmi. Oranın eski hali. Bu yeşil Hadvedi. Bu turuncu. Evet, bu da sonra yıllar sonraki hali. Bu da beyaz böyle siyah Hadvedi'nin resmi. Biraz daha değişmiş burası. Burası beyaz, siyah. Arkada yine. Burası orasının arkası. Sarı. Böyle gösterelim şöyle. Tamamdır. Evet, bu kadar ve şimdi şarkının resmini çekeceğim. Sonra şarkıyı göstereceğim. Evet arkadaşlar, Part 2 ile karşınızdayım. 33. bölüm Part 2 ile karşınızdayım. Part 2 niye diyorum? Çünkü az önce videosunu resimleri gösterdim. Şimdi de çektiğim resmin şarkısını gösteriyorum size. Resmini göstereceğim. Tabi bu videoyu bu şarkıları söylemiyorum arkadaşlar. Bu videoya like gelmesi de bir alakası yok. Tamamen bunun şöyle bir alakası var. Biz şu an adam 20. bölüme kadar alabildik değil mi?
Eğer lanetli adam serimiz 30. bölüme geldiğimiz zaman yaklaşık 13 bölüm sonra bu videoyu izlemiş, 12 bölüm sonra bu videoyu izlemiş olacaksınız. O zaman da şarkıyı 33. bölüm dinlemiş olacaksınız. Sadece şimdi resimlerini göreceksiniz. Yani bu 50 abone özel şarkının şarkı fragmanı diyebiliriz. Videom bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. 50 abone özel böyle bir şarkı yazdık. Hadi ben hadi ben mekan şarkısı. Burada yazıyor haberin. Evet. Yapayım sonra. Hadi Tren Yolu Mekan Favori şarkısı. Tabi hepiniz tren yolu ne diye soracaksınız. İkinci sezonda öğreneceksiniz. Yani şimdi değil. Bir gidelim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bakalım zamanla. Görüşürüz.